Bitsin. Herkes hayallerine kavuşsun. Böyle Pollyanna Pollyanna ve herkes terapiye gitsin. İkinin bence herkes tarafından en iyi dizilerinden biridir. Yani herkesin listesinde bu vardır. İzledim, çok mutlu oldum, çok huzurlu hissettim. Tatlı bir diziydi. İnanılmaz güzel bir dizi. Ama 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 onların Haldun Dormen'i yok. Ben ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Umarım hayat size çok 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 iyi davranır. Umarım her şeycikler yolundadır. Şimdiden, yani şimdiden değil de geçmiş yılbaşınızı kutlarım. iki bin yirmi üç umarım hepimizin yılı olsun. Hepimiz çok mutlu olalım. Çok mutlu sevilelim. Çok mutlu sevilelim. Çok başarılı olalım. Ülke ve dünya ekonomisi şahlansın. Ama gerçekten şahlansın. <laughs> Gerçekten şahlansın. Fakirlik bitsin. Herkes hayallerine kavuşsun. Böyle Pollyanna Pollyanna ve herkes terapiye gitsin. Ülkemiz, dünyamız güzelleşsin. Gerçekten ben bunu istiyorum. Ben iki bin yirmi üçte ümitliyim, umutluyum. Çünkü umut fakirin ekmeğidir arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Neyse, konumuz iki bin yirmi üç falan değil ya. Ama umarım hepiniz çok mutlusunuzdur. Gerçekten hayat mutlu olunca ve huzur olunca çok güzel bir yer haline dönüşüyormuş. Ben de bunu çok yeni anlamam çok özel. Küpem kaydı, onu düzeltiyorum ha. Şimdi benim e, kanalımın mihenk taşı olan bir video serisidir bu. Gerçekten. Ben YouTube'a ilk bir videoyla başladım. İki senedir YouTube yapıyorum ama kariyerimin şahlanmasını görüyorsunuz gerçekten. Umarım e, kariyerim ve ekonomik düzeyim bu sene artacak. Ben buna inanıyorum. Her neyse. Bu yıl iki bin yirmi iki yılında izlediğim diziler hakkında konuşacağız. Daha doğrusu çok hızlı bir dizi inceleme videosu ve listeledim. Bu sene dizilerimi listeledim. Güzel güzel anlatacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve umarım videoyu beğenirseniz sonunda beğenin bence. Hani beğenmediğiniz videoda like atmayı kardeşim. Beğenmeyi, beni sosyal medya adreslerimden takip etmek isterseniz takip etmeyi unutmayın. Şimdi baştan uyarayım. Ben böyle dizileri çok fazla anlatmayacağım. Bu tarzı seven veya bu diziyi seven insanlar bunu izleyebilir diye diyeceğim. Yani çok hızlı bir dizi analizi videosudur bu. En baştan tekrar uyarayım. İlk kategorimize başlıyorum. İlk kategorimiz, bilmiyorum, böyle öylesine açtım veya bir öneriyle birinden gördüm açtım ama çok sevdim diziler. Yani beklenmedik bir şekilde iyi çıktı <laughs> kategorisi, işin Türkçe meali. Ee, bu kategorideki bence en iyi dizilerden biri Summer I Turned Pretty. Güzelleştim yaz diye çeviriyorlar Türkçe'ye.
Ben diziyi Ecmel'den görmüştüm diye hatırlıyorum. Zaten kitabı falan da varmış bunun. Bayağı e, sevilen bir kitapmış. Öyle gördüm. E, dizi bir gençlik dizisi ama çok böyle safe place dizi. Ben hani izledim, çok mutlu oldum, çok huzurlu hissettim. Yani tatlı bir diziydi. E, zaten ikinci sezonda çıkıyormuş ama tabii farklı bir isimde. Ben gerçekten sevdiğim bir yapım oldu. O zaman size soruyorum. Tim Connell mı yoksa diğer çocuğun ismini unuttum. E, Connell'ın kardeşi mi Connell mı? Yani hangisini Belle'de yakıştırıyorsunuz izlediyseniz diye aşağıya bekliyorum yorumlarınızı. Gayet güzel bir dizi. Amazon Prime'de yayınlanıyor. Eğer gençlik dizisi seviyorsanız, böyle arkadaşlık, iç içe geçen dizileri seviyorsanız izleyebileceğiniz tatlı bir dizi. Diğer dizimiz Conversation, Conversation mıydı? With Friends. Blue'daki e, Normal People'ın yazarının şeyi, diğer kitabından uyarlama. Aslında ben bu dizinin iyi çıkabileceğini biliyordum. Ama şöyle bir şey var. Bu kadının kitaplarını ben <laughs> okuyamıyorum. Yani Normal People okudum. Bu kitabı da okumak isterim ama e, kadının kalemi birazcık bana böyle çok yavaş, yavan geliyor. Yani ben kitap okurken o kadar yavaş şeyleri e, okumayı sevmediğimi fark ettim. Ama izlerken o müzikler, İngiltere'nin, e, e, İrlanda'nın pardon, İrlanda'nın o yağmuru, o atmosferi benim çok hoşuma gitti. Eğer Normal People, Normal People'ı izlediyseniz ve sevdiyseniz bu diziyi de bence çok seversiniz. Bu da T V'de yayınlandı bu da. Böyle bir ilişki sarmalı, ilişkiler hakkında bir dizi. Tatlı, güzel. Tatlı denmezdi, güzel bir dizi bence. Ben gayet sevdim. Ee, tavsiyemdir. Bu yılın güzel dizilerinden biriydi. Ee, diğer dizimizde, yani bu yıl çok hype'landı sonlarına özellikle Wednesday. Bence hala çok hype bir dizi de. Wednesday aslında ben insanların neden bu kadar hype'ladığını anlamak için izledim. Evet, güzel bir dizi. Gerçekten iyi bir dizi. Daha doğrusu dizi kendini çok güzel izlettiriyor. Ee, Addams Ailesi gerçekten çok ilgi çekici olarak anlatılmış ki zaten bu çok ilgi çekici bir hikayedir yıllardır. Ve dönem dönem yapılır. Ben prodüksiyonu da çok beğendim. Karakterleri de oyuncularını beğendim. Gayet akıcı, izlenebilir. Netflix dizisi zaten biliyorsunuzdur. Olan bir dizi. Eğer gençlik dizisi seviyorsanız, hafif böyle gizem, e, suç, böyle e, fantastik bir dünya seviyorsanız gerçekten oturup izleyebileceğiniz şu an bir sezonu olan bir dizi. Hemen kopyalarıma bakıyorum. Ha. Diğer dizim The White Princess. Bu da Netflix'te yayınlanıyor Türkiye'de. The White Princess ben aslında böyle hani geçen gün evde izlerken açtığım bir diziydi. Bir bölümüm, iki bölümüm ne kaldı diziyi. Dizi İngiliz tarihini anlatıyor. Tarih seviyorsanız, entrika seviyorsanız, böyle dönem işlerini seviyorsanız gerçekten izleyebileceğiniz bir dizi. Zaten bir sezon. Şey anlatıyor. York ve Tudor dönemini anlatan bir dizi.
İngiliz tarihinde sevdiğimi fark ettim. Oyunculuklar da gayet güzel. Yaratılan ambiyans da güzel. Oturup izlenebilecek bir dizi. Ha, bu kategorideki son dizimizde yine bir dönem işi. E, Da Vinci Demons. Ben bu diziyi böyle öylesine İtalyan bir şey izlemek için açmıştım. Çünkü İtalya'dan döndüğümde bir, bir, bir boşluk oldu içimde. O boşluğu doldurmak istedim. Ve bunu Disney'de Da, Da, aa, konuşamıyorum. Da Vinci Demons izlerken doldurmaya çalıştım. Dizinin dört sezon var. ikinci sezonu bitirdim. üçüncü sezon başlayacaktım en son. Başlarım inşallah bir ara. Çünkü çok dizi izliyorum. Artık hangisini <laughs> izleyeceğimi bir karar veremiyorum. Dizi yine bilim kurgu. Ee, dönem dizi seviyorsanız, böyle hafif fantastik seviyorsanız, biraz da kurgulanmış bir dizi. Tamamen Da Vinci'nin hayatını anlatmıyor. Seviyorsanız gayet izleyebileceğiniz güzel bir dizi. Bu arada hani ben dizi izledikten sonra ben Medici ailesini araştırmaya başladım. Medici hakkında kitaplar falan okuyorum. Yani tarihi de size yönlendirebilecek bir dizi. Diğer kategorimiz. Çok umutluyduk. Yani ya ikinci sezonu ya başka sezonları gelmesini çok heyecanla bekledik. Ya da bizim için çok böyle merak uyandırdılar ama hiç beklediğimiz gibi çıkmadı. Galiba bu dizi, kategorinin benim için en üzücü taraflarından biri. Ee, çok bekledim çoğunu ve hani gerçekten sevdiğim dizilerdi. İlk olarak Euphoria. Ben Euphoria'nın ikinci sezonuna çok hype'lanamadım. Evet güzeldi. Hani yatı. Bazı şeyler çok şeydi. Nasıl söyleyebilirim? Mesela birinci sezon daha özeldi. Yani gerçekten birinci sezonda izlediğimiz şeyler daha güzeldi. Hani evet mesela şey daha karanlık bir sezon çekeceklerini söylemişti zaten yapım. Ama e, bence mesela Maddie çok değiştirilmişti. İnsanlar Maddie'yi çok sevdiği için Maddie daha melekleştirilmişti. Cassie karakteri çok değiştirilmişti. Nathan yine aynı şerefsizlikteydi ama hani çok insanların etkisinde kalınmıştı bence ikinci sezon yapılırken. Bence en iyi karakter Leslie miydi kızın ismini? Unuttum, çok özür dilerim. Leslie karakteriydi. Hani şey Cassie'nin kardeşi. Gerçekten çok hype'landım o karaktere. O çok iyiydi. Onun dışında ben ikinci sezonu çok beğenmedim. Ee, üçüncü sezonu heyecanla bekliyorum. <laughs> Diğer böyle dizim Elite. Elite'in dördüncü sezonu çok kötüydü. <laughs> Yani bunu konuşmuştuk galiba kanalda. Beşinci sezonu çok güzeldi bence. Hani yeni karakterler eklenmişti. Çoğu hikaye bitmişti. O hikayelerin üzerine farklı şeyler gelmişti ve hoşuma gitmişti. Part yani Elite havası geri gelmiş gibi hissetmiştim. Ama altıncı sezonu ben bitiremedim bile. Dedim ki yani ne oluyor artık, açayım izleyeyim kısa bir video, oturup izledim. Gerçekten böyle oldu bu. Ve e, Kötüydü. Ben e, yani çok dramatizeydi bir kere. Elit böyle değil hani. Her şey olur ama o elit çocukları gider partide eğlenirdi yani. Bilmiyorum ya. Ben gerçekten son sezonu hiç beğenmedim. Umarım yedinci sezondaki oyuncularla bu işi toplarlar. Çünkü bence Elit çok kült bir e, gençlik dizisi olma yolunda ilerliyor ve bu kültlüğünün ne olur ara sezonların bokluğuyla bozulmasın. <sighs> Aslında bu dizi arasında biraz kararsızım. Crown. beşinci sezonun iyi gördüğüm çok güzel yanları da var. Gerçekten beşinci sezonda mesela Diana'yı çok hani abartmamalarını çok sevdim. Ama kasta mesela Charles kastı bence çok... Ya Charles'ı oynayan adam bence çok karizmatik biriydi ve ben şey oldum hani. Charles'tan nefret ediyordum. <laughs> Ama hala ediyorum. Bu arada Meghan ve Harry videomu izlemediyseniz aşağıya bırakıyorum. Koşun izleyin. Harry'nin kitabı da çıkıyormuş. Onun da hakkında da konuşuruz. Umarım aşağıya bıraktım. Ee, Charles, yani Charles karakteri biraz oturmadı. Ben Diana'yı oynayan kadını çok beğenmiştim. Elizabeth bence birazcık geri plandaydı bu sezon. Harry neredeydi? Harry ne yapıyordu? Onu görmedik. Yani birazcık eksik bir sezondu bence. altıncı sezon için kastlar zaten açıklanmaya başladı. Ben altıncı sezonun son sezon olacağını düşünüyorum ve zaten öyle olmalı. Son sezon gelecek. Ve bitecek. Zaten Elizabeth de öldü. Babaannem. Neyse. Yani Crown da aslında benim birazcık beklentimin altında kaldı. Diğer dizi bin sekiz yüz seksen dokuz. Ben bunu hep bin dokuz yüz seksen doksan dokuz diyorum da o yüzden <laughs> yavaş söyledim. Bu dizi Dark'ın yapımcılarından geliyor. Ama dizi mesela bize Dark, ya bu arada Dark da çok hype'lanmış bir dizi ama Dark hani o dönemde yapılmış iyi işlerden biriydi ve ben hala Dark'ı oturup izlerim. O e, Almanya'nın soul, yani Dark gerçekten konseptiyle her şeyle oturmuş bir diziydi. Ama bu dizi bence e, Dark'ın yanından bile geçecek bir dizi değil ve zaten e, yapımcılar da şey diyor, yani Dark'tan önce yazdık diyor ki çok belli. Hani Dark'ın daha oturmuş bir işi vardı. Ee, yani insanları beklettiklerine değmedi ki çalıntı olduğu falan konuşuluyordu en son bir ara. Yani benim çok beğendiğim bir dizi değildi. Oturdum izledim mi? İzledim ama zaten ikinci sezonu iptal edilmiş. It's so. Şimdi diğer kategorimize <laughs> gelelim. Ben neden böyle bir şey izledim ki? Yani şu, bu kategorimizde tam olarak şu. E, bunlardan farkı, bir önceki kategoriden farkı şu. Bunlar hakkında bir şey bilmiyordum genelde. Ve oturup neden izlediğimi bilmediğim diziler. Ya bu Netflix'te gördüm ki çoğu Netflix yapımı bu arada bu dizilerin. Ya da böyle öylesine açıp izlediğim diziler. Bu kategorimizin ilk işi Good Girls. Good Girls aslında üç sezonunu izledim. dört sezonluk dizi üç sezon izleyip neden izledim ki demem çok özel. Aslında güzel bir diziydi ama bence çok uzatılmıştı ve Bir yerden sonra sıktı. Yani gerçekten ben izledim mi izledim ama bir yerden sonra sıkıldım mı? Sıkıldım. Yani çok anlatabileceğim bir dizi değil. Eğer böyle e, suç falan seviyorsanız ama çok da suçluk bir dizi değil. Böyle daha eğlenceli, aile temalı bir dizi. Ama öyle değil. Yani garip bir dizi. Böyle sitcom. Sitcom diyebiliriz. Hafif sitcomumsu. Sitcom değil ama hafif sitcomumsu. Diğer dizim. Şimdi bunun İngilizcesi de Türkçesi de tam bilmiyorum. Ama ben karşı penceredeki kadın demeyi <laughs> tercih ediyorum. Burada Allah'ım gerçekten hani paragraf yazmışlar ya. Bir isim için bu kadar uğraşmanıza gerçekten gerek var mıydı? Bence yoktu. Ben bu diziyi sadece Kristen Bell var diye izledim. Ve neden izlediğimi asla bilmiyorum. Ee, diziyi de çok hatırlamıyorum. Açıp izlemeyin. Yani yirmi dakika deyip açıp izlemeyin. Çünkü hayatınızdaki en uzun yirmi dakikayı geçiriyorsunuz. Sıkıcı bir dizi. Salın. Teşekkürler. Bu dizide kategorideki diğer dizimiz One of Us Lying. Bunun kitabı falan varmış. Güzel falan diyorlardı. O yüzden açıp baktım. Ama ben çok bayılmadım. İkinci sezon çıkmış ama heyecanla beklemedim. İzlemedim de. İlk sezonun fena değildi. İzlendi. Hoştu. Tatlıydı. Bir teenage dizisi. Bu da tabii ki teenager dizisi. Teenager dizisi seviyorsanız, hafif böyle gerilim falan seviyorsanız tatlı bir dizi izlenebilir. Ama wow oldum mu? Olmadım. <laughs> Diğer dizimiz ve bu kategorideki son dizimiz Asi Yıllar. Ee, bunu ben geçen sene Ocak'ta izledim. Bakın çok net hatırlıyorum. İlk sezon gayet güzeldi. Yani güzeldiden kastım, e, sınav haftasında hiçbir şey düşünmeden izleyebildiğim, öyle arkada çalan İspanyolca bir şeydi. Ama e, ondan daha ilerisi yok. İkinci sezonu çok saçmaydı. Ben zaten bir bölüm iki bölümünü izledim. Saldım. Belki devamı iyidir ama <laughs> beni devam ettiremedi. Şimdi ben bu sene çok fazla Türk dizisi izledim. O yüzden böyle bir kategori <laughs> açıldı bu sene. Yeni bir level açıldı. Ee, Türk dizisi kategorisi. Bu kategorideki ilk dizimiz Dünya ile Benim Aramda. Dizi çok böyle iyi değildi. Ben Metin Akgüler var diye birazcık yükseldim. İlkin karakterini çok sevmiştim. İyiydi yani, güzeldi. Ama onun dizide, dizide çok cringe olduğum, çok saçma sahneler vardı. Ama yani oturup izleyebilirsiniz de çok gerek yok yani. Popülerken izlenir ama ondan sonra izlenecek bir dizi değil. Ki ikinci sezonda çıkmaz. Hikaye çok güzel de bitti. Belalı Baldız diğer dizimiz. Ben bu diziyi böyle bayağı sevdim. Arzu Parlak çok iyi bir karakter. Böyle hani Türk dizisi seviyorsanız, eski Türk dizilerini arıyorsanız, Avrupa Yakası, canım Avrupa Yakası, gerçekten aşk bahçem. Seviyorsanız Belalı Baldız da onun ekolünden gelmiş böyle Tatlı bir dizi, güzel dizi, aile dizisi. Arzu'nun deliliklerini, manyaklıklarını, cahil, cahilliklerini görüyorsunuz. Güzel bir dizi. Yalan Dünya diğer dizimiz. Gerçekten ben Gülse Birsel'in işlerini çok seviyorum. Yalan Dünya, e, Aile Arası, Avrupa Yakası zaten. Yani bunları seviyorum. Güzel işler. E, az önce de Yılbaşı Gecesi'ni izliyordum. Çok hayıflanmadım ona da ama fena değildi yani. Eğlenceli bir filmdi. Gerçekten oturup izlenilir. Eğlenceli bir film yani. Türkiye'de yapılmış güzel filmlerden biri bence. Yalan Dünya'yı zaten anlatmama gerek yok. <laughs> Yani anlatmama gerek yok yani. Avrupa Yakası yazmışım ama Avrupa Yakası yaz... An ya Gülse Birsel zaten. Dadı diğer dizim. Ben Dadı'yı çok seviyorum. Ben Dadı'nın yabancı versiyonunu da izliyordum, Neni. İkisi de çok güzel bu arada. Bu arada birebir alınmış bir dizi. Ama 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 onların Haldun Dormen'i yok. Ben Hal, Haldun Dormen fan club üyesi, kurul başkan üyesi olmalıyım. Çok seviyorum kendisini. Mükemmel bir oyuncu. Onun e, Kumpanya neydi ismini unuttum. O da çok güzeldir. Hani küçükken arada televizyonda yayınlanır, izlerdim. Yani çok hayal meyal hatırlıyorum bu arada da. Neyse, çok severim Dadı'yı da. E, bu arada YouTube'da her akşam yedide e, H D bölümleri yayınlanıyor. Eğer Dadı'yı özlediyseniz gidip izlemelisiniz. Çok sevdiğim bir dizi. Kulüp. Kulüp güzeldi ya. Hani hoşuma gitmişti. Oyunculuklar, anlattıkları şey. Yahudilerin e, o dönemki yaşadıkları, Rumların o dönemki yaşadıkları anlatmaları benim gerçekten hoşuma gitmişti. Güzel bir diziydi. Gökçe Bahadır'ın oyunculuğu gerçekten çok gelişiyor yani <laughs> Yaprak Dökümü'nden sonra. Ama e, hala e, Oya Toksöz'den dolayı Gökçe Bahadır'a hala ısınamıyorum. Diğer dizim çok kanayan yaram ya. Darma Duman. Ben Darma Duman'ı çok sevdim. Çünkü tam benim sevebileceğim bir teenage dizisi. Evren'in bad boy olması, Ece'nin karakteri, Kerem çok iyi bir karakter. Ben Kerem'i de çok seviyorum. Bunda biraz Mert Yazıcıoğlu'nun da etkisi olabilir. Ee, Derin Kerem ilişkisini çok sevmemiştim. Ama dokuz bölümde bitirdiler. Zaten Türkiye'ye böyle bir dizi çok. Bence gayet güzel bir diziydi ama televizyon olacak bir iş değil kesinlikle ve hani dijitalde haftada bir bölüm bir saat olarak yayınlansaydı bence iyi giderdi. Hoşumuza gitmişti. Ve yani uyumlar güzeldi. Keşke harcanmasaydı. Şimdi yılın best of'larına geliyoruz. Gerçekten bu yıl izlediğim bence en iyi diziler. Şimdi Türk dizisi etkisinden devam ederken bu yılın izlediğim en iyi Türk dizisini söylüyorum. Behzat Ç. Ben Behzat Ç'ye çok önyargılıydım, tamam mı? Böyle Ankara şivesiyle konuşuyor. Böyle birazcık kromsu geliyordu.
Ama lütfen gidin Behzat Ç. izleyin. İnanılmaz güzel bir dizi. İnanılmaz. Şu anda hani şu anki versiyonunda hani Blue'da bölümleri falan yayınlanıyor tekrar. Ama eskinin tadı tabii ki farklı. Ama bence şu ankiler de çok güzel. İnanılmaz güzel bir dizi. Polisiye, Türkiye gerçekleri, tüm sorunlar yani iki bin onların hani gerçekten iki bin onların televizyon dünyasına çok aşığım. Çok güzel bir dizi. Kesinlikle gidin Behzat Ç. izleyin. İnanılmaz ikonik ve güzel bir dizi. Diğer dizim Six Feet Under. Ben Six Feet Under'a çok devam etmek istiyorum ama ben bunu birazcık depresyon dönemimde izlediğim için Behzat Ç'ye de çok zor <laughs> devam etmiştim. Ee, şey yapar mı diye, böyle tetikler mi tekrar beni diye korktuğum için Six, Six Feet Under'ı izleyem-, Six Feet Under'ı izleyemiyorum hala. Biraz da ölüm fobisi olarak, yani bunlar benim kişisel <laughs> sorunlarım olduğu için ama gerçekten çok güzel bir dizi. Ee, Blue'da H B O dizisi zaten hani çok güzel ya. Ee, ölümün ya anlatamıyorum, birazcık tıkandım bu dizide ama çok güzel. Diğer dizim Sex and the City. Sex and the City ben üç milyon, beş milyon, otuz milyon kez anlatmışımdır. Çok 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 seviyorum. Tüm karakterlerini çok seviyorum. Eğer kısa dizileri seviyorsanız, böyle olay hikayesi, yani dizinin sonu merak etmiyorsunuz dizinin sonu ne olacak diye. Ama gelişen durumları ve anlattıkları şeyleri izlemeyi seviyorsanız kesinlikle izleyebileceğiniz, daha çok kadınlara hitap ettiğini düşünülüyor ama bence erkeklere hitap eden çok güzel bir dizi. Modası da mükemmel. Çok seviyorum. Benim için bu senenin en güzel dizisi. Yani hepsi bu arada eski diziler. Tek biri hariç Best of'umun, onu fark ettim. Scrubs. Hala izliyorum. Şu an üçüncü sezonundayım. Ama Scrubs'ı çok seviyorum. Çok güzel bir sitcom. Gerçekten hani en, izlediğim en iyi sitcomlardan biri. Şakaları, anlatım biçimi çok benim tarzım olduğu için de olabilir. Ben çok seviyorum Scrubs'ı. Aslında medikal dizisi gibi gözüküyor ama değil. Yani çok güzel. Aslında hem güldürüyor hem düşündürüyor. Karakterler çok iyi. Müzikler çok iyi. Hayal güçleri, şakalar çok güzel bir dizi. Eğer sitcom seviyorsanız gidin Scrubs izleyin. Disney'de var bu da. Ve yılın en iyi dizisine geliyoruz. Gerçekten iki bin yirmi ikinin bence herkes tarafından en iyi dizilerinden biridir. Yani herkesin listesinde bu vardır. House of the Dragons. Daemon Targaryen. Aşkın olayım editleri <laughs> TikTok'larda az izlenmedi. Ben House of the Dragons'ı hala şeyim. Hiç konuşamadım kanalımda. O yüzden kalbimde bir yara. Şimdi yirmi saat burada konuşuyormuşum. Konuşmayacağım çünkü telefonumun hafızası çok az ve hızlıca bu videoyu bitirmem gerekiyor. Her neyse. Ama konuşacağım.
Ya gerçekten Game of Thrones'un o bok gibi iki sezondan sonra biz o evreni çok özlemişiz. Nilüfer Baş'ın inanılmaz iyi yorumları ki gidin onun kanalındaki tüm House of Dragons videolarını izleyebilirsiniz. Her şeyi izleyebilirsiniz. Mükemmel bir kanal. Ee, inanılmaz güzel bir diziydi. Hani cast çok iyiydi. Ben bir Alice'in, Alicent'in, Alice'in, Alice'in, Alicent doğrusu. Onun gençliğini çok ısınamamıştım. O ıhtı. Onun dışındaki Viserys'in oyunculuğu ki net bu sene Emmy o adamda yani. Emmy bu sene alır kucaklar götürür ve George, George Orwell dedim. George Martin kendisine teşekkür etti. Ben Viserys bu kadar iyi yazamamıştım. Sen bu kadar iyi canlandırdın diye. İnanılmaz bir kitaptır. Rene, Rhaenyra. Ya ben Em, Emiri, <laughs> Emma Decaris miydi kadın soy ismi? İsmini soy ismini hatırlamıyorum. Çok pis salladım. Ama o kadının ses tonunu ölürüm. Oyunculuklar çok iyi. Matt Smith benim çocukluk aşkım <laughs> arkadaşlar. Ben Doctor Who'dan beri The Crown'da da her yerde kendisini çok överim. Çok severim. Daemon Targaryen'ı bence bu kadar sevmemizin nedeni kesinlikle Matt Smith. Çok iyi bir oyuncu ya. Adam oynadı ya. Gerçekten Viserys ve Daemon'ın, hani e, Viserys oynayan adamın ismini bilmiyorum ve Matt Smith'in oyunculuğu cast'taki en iyi iki seçim. Zaten Matt Smith'i bu dizide gördüm, an dedim ki tamam, net izliyoruz abi. Ben Rhaenyra'nın gençliğini de çok sevmiştim. O da çok iyiydi. İnanılmaz bir güzel diziydi ya. Gerçekten oturup koşun izleyin. Neyse, telefon <laughs> artık uyarı vermeye başladık. Videoyu kapatma zamanım gelmiş. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Tekrar iyi seneler.